Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok değişik bir zeytinyağlı yemek yapmak istiyorum. Lezzeti de çok değişik, gerçekten seveceğinizi düşünüyorum. Bunun için malzeme listemi saymak istiyorum. Yarım kilogram yer elması, 1 adet havuç, 1 adet portakal, 1 soğan, 1 limon ve birkaç diş de sarımsak. Tabii ki zeytinyağı olmazsa olmazımız. Hemen ben sebzelerimi hazırlamaya başlıyorum.